Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. Boom. Boom.
Nice.
Evet, herkese selamlar, ben Zroxs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni bilgilerimiz, yeni sızdırmalarımız, yeni bir oyun geliyormuş tabi, bir Nisan şakası. Bu tür bir sürü haberimiz, içeriğimiz var arkadaşlar. Bu tür içeriklerden acaba yeni haritalarımıza, yeni ajanlarımıza dair bilgiler elde edebilecek miyiz? Bunları inceleyeceğiz. Lafı uzatmayalım. Videoya geçelim. Evet, haberlerin ilkiyle başlamak istiyorum. Hızlı hızlı anlatacağım bütün haberleri çünkü çok fazla haber var. İlk arkadaşlar, Valorant Leaks yeni haritamızın adını Foxtrot olarak sızdırmış. Artık açığa mı çıkarmış bilmiyorum. Fakat Foxtrot olacağını söylüyor. Aynı zamanda Foxtrot, internette birazcık araştırma yaptığımız zaman bir yük gemisinin adı. Yine o kartlarımızda da bir yük gemisi vardı. Bununla alakalı olabilir. Bir diğer haberimiz, Bind haritasında A Heaven'a doğru çıktığımız zaman camların arkasında bu şekilde bir artık radyanit mi diyeyim, bu şekilde kara deliğimsi benzer bir şey vardı. Bu artık yeni gelen yamada kaldırıldı. Bunun yerine bu şekilde bir taş getirildi. Radyanit kristali oluyor da bu hani uğurlardan vesaire çıkartabiliyoruz. Bu bir radyanit kristali, o kara deliğimsi şey buna dönüşmüş. Bir diğer haberimiz ise yeni bir oyun modu geliyormuş fakat ben bunun bir 1 Nisan şakası olduğunu düşünüyorum. Hani bu şekilde bu oyun geleceğini sanmıyorum. Hani yapım aşamasında falan diyorlar burada. Fakat bu şekilde bu oyun geleceğini düşünmüyorum. Hemen şu oyunun ayrıntılarına geçelim ama önemli bilgiler var içerisinde. Şimdi Reyna'nınkinden başlayalım. Burada Reyna diyor ki benimle başa çıkabileceğini mi sanıyorsun? Genco. <laughs> Genco diyor. Spike al da gidelim. Genco ne ya? Burada da işte cevap falan veriyoruz. Baş üstüne Reyna, neden ben alacakmışım? Şurada yetenekler falan var. Silahlar. Şurada bir love rating ikonu var. Hani Immortal logosuna benziyor yine. Fakat bu hani aşk şeyimizin, bir aşk deyince de çok çocuksu oluyor. Hani rütbemizi belirliyor bu. Hani ne kadar şey olduğumuz Reyna ile ilişki durumu falan mı? O tip bir şeyi belirliyor. Yani aşk oyunu sonuçta. Bir diğerine geçecek olursak burada Jett ve Sage'i görüyoruz. Sage Jett'e bir soru yöneltiyor. Jett ise bu soruya bir cevap veriyor. İşte hayallerimdeki randevu falan filan. You know love rating'i burada görüyoruz. Yapım aşamasında işte geç falan. Bu şekilde bir görüntüsü var. Yine bu arkada Reyna'da ona değinmedim. Bu arkada Split haritasında A lobby tarafında bir kafeci vardı. Bu kafenin içini gösteriyor. Ki Reyna'nınkinde de Attacker Spawn'da şu şekilde orada sağ tarafa doğru baktığımız zaman o yeşilliği gösteriyor. Ve gelelim en önemlisine, Cypher'a. Cypher'ın işte burada yine Şeyler falan var. O kadar önemli değil. Fakat arkada olan bir görsel var. Diğer ikisi Ascent'e aitti. Fakat bu hiç görmediğimiz bir yere ait. Şurada bir mağara girişi falan var. Yeni haritamız olabilir belki. Yine bu şekilde bir sahil havası falan var. Yine orada love rating efendime söyleyeyim falan filan. Arkada işte şeyler var. Yine burada Cypher'ın konuşması var. Bizim için önemli olan tabi arkadaki yeni haritamıza dair olabilir belki. Evet, diğer bir haberimiz ise yeni gelen yamayla beraber Ascent haritasındaki pizzaya şu şekilde bir zarf ve şurada bir kalp eklendi. Şurada Jett'in bıçağı var yine. Bu zarfı açtığımız zaman Jett'in bir görseli bizi karşılıyor. Aynı şekilde yine Defense Spawn tarafında iki tane bisiklet var. Birinde Cypher'ın şapkası asılı. Diğerinde de bir tane zarf var. Şu zarf bu arada çiçek şeklinde yapılmış. Şu zarf, bunu açtığınız zaman da Cypher'ın görseli sizi karşılıyor. Onun dışında da eğer Attacker Spawn'da oynuyorsanız A'ya doğru giderken A lobinin arkasına doğru gittiğiniz zaman şu şekilde bir masa var. Masanın hemen arkasında şu ayı var. Şu ayıdan nefret etmeye başladım. Her yerde karşıma çıkıyor. Neyse, masanın üzerindeki zarf var yine. Bu zarfı açtığınız zaman da Brimstone'un bir görseli sizi karşılıyor. Son olarak ise Attacker Spawn'da hemen arka tarafa doğru baktığımız zaman şu şekilde bir piknik örtüsü ve üzerinde iki tane yastık, iki tane bardak, birazcık şarap şişesi falan var. Şurada bir peynir var. Yine burada zarf var. Şurada Killjoy'un ayakkabıları var. Belli ki burada Killjoy var. Bir de yanında bir kişi daha var. Bu büyük ihtimalle Raze. O konuşmalardan yola çıkarak söyleyebiliyorum bunları. Oraya da birazdan değineceğim. Şurada yine bir zarf var. Bu zarfı açtığımız zaman da Killjoy'un bir resmi bizi karşılıyor. Bahsettiğim resimlerse bunlar işte Killjoy'un resmi, Cypher'ın resmi, Brimstone'un ve Jett'in resmi olarak 4 tane resim bulabiliyoruz onları açtığımız zaman. İşte böyle bisiklettir vesairedir, bu şekilde görebiliyoruz. İşte o Killjoy'un yanındaki Reis dediğimde bu konuşmadan yola çıkarak işte ne bileyim Raze'de Killjoy sahilde piknik yaparken gördüm. İşte birlikte takılıyorlar havası vesaire. Raze ve Killjoy, Killjoy'un yanındakinin Raze olabileceğini düşünüyorum. Onun yanında da Cypher evliymiş. O ikinci bisiklette, yani iki tane bisiklet vardı orada. İkinci bisiklette bu evli olmasının şeyi vardır büyük bir ihtimalle. Bu şekilde bir haber, bu şekilde de bir haberdi bu. <laughs> Ve gelelim en önemli, o en önemsiz habere. Phoenix'in burada yama notlarını görüyoruz. Bir troll yama notları yayınlamışlar. İşte 1 Nisan şakası için yayınlamışlar büyük ihtimalle. İşte burada Phoenix'in yeni güncellemeleri, efendime söyleyeyim. Flash'ı yukarı atmak için şuna bas. Yani troll amaçlı olduğu için bunlara fazla değinmeyeceğim. Ya troll dediğim espri falan yapıyorlar yani. Detone oldum be.
Bir tek dileğim var.
İşte Brimstone'da da aynı şekilde Smoke'un yerde kalma süresi 20'den 100'e çıkıyor. Yani bir Nisan şakası olduğu buradan belli zaten, espri falan yapıyorlar. Bir işte de aynı şekil bir tane flash kullanabiliyor fakat 5 saniyede bir yeniden doluyor gibisinden bir güncelleme vermişler burada da. Yine işte weapon updates, map updates, competitive updates, bu şekilde küçük küçük update'ler şey yapmışlar 1 Nisan şakası olarak. Ve de skin update'i var. İşte Prime oyundan kalkıyormuş. Bir de herkese Matte Black Weapon Skin Set veriliyormuş. 0 VP. Bu Matte Black Weapon Skin Set de bizim silahlarımızın default hali, yani hiçbir desen olmamış hali. Bu şekilde bir şey hazırlamışlar yine. Evet, haberler bu kadardı, bu şekildeydi. Açıkçası bazı haberler işte dediğim gibi 1 Nisan şakası olarak yorumlanmış. Bu da büyük ihtimalle bir 1 Nisan şakasıdır. Ancak işte o sayfanın arkasındaki görsel dikkatimi çekti. Yeni haritaya dair falan olabilir. İşte o Foxtrot'tur falan, o yeni yük gemisi vesaireler. Yeni haritamıza, yeni ajanımıza dair olabilir. İlerleyen günlerde inşallah daha iyi bilgiler elimize ulaştıkça göreceğiz bunların ne hale geleceğini. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.